beş milyon versene. Al bro. Bu beş milyon değil.
Trabzon'da mı?
Fransa'da.
Fransa'da mı?
Laçin. Londra'da. Ya ne diyorsun? Şey Londra diyor.
Oha orospu çocuğuna bak.
Yarın öleceğini bilsen bugün ne yaparsın?
Altıma sıçarım.
Abi biz yavaştan kalkalım ya.
Onu ne zamandır görmüyorsun? Bir hafta iki gündür. Bir hafta yedi gündür. O iki hafta oluyor yalnız. Oğlum senin dediğine göre o zaman bir hafta iki günse iki hafta nasıl yedi gün oluyor? Oğlum ben bir hafta yedi gündür diyecek olsam direkt iki haftadır görmüyorum derim zaten. Sana onu ne zamandır görmüyorsun diye bir soru sordum. Sen bana saçma bir şekilde bir haftanın iki gün olduğu cevabını veriyorsun. Kaldı ki bir hafta iki gün değil, bir hafta yedi gün. Kalk siktir git lan.
Tell nobody no. And I know you won't tell nobody no. I might put a flexing on a nigga like I might tell him, girl, you beautiful, let you go. Standing on the table, rose, rose.
Ya Osman burası çok güzel.
Evet.
İlk defa beni mi getirdin?
Evet.
Yemin et.
Yemin ederim.
Bana da koysana kanka.
Bana da doldurabilir misin? <laughs>
Sink down and then see if you can start out here. This is the easiest place to balance, but it's not so aligned.
bin kırk bin kırk daha kaç eder?
bin kırk bin kırk daha iki bin seksen.
on daha.
iki bin doksan.
on daha.
iki bin doksan. iki bin doksan on. Olmadı mı? iki bin dokuz yüz yirmi.
Hayır.
Ya?
iki bin doksana on daha ekleyin.
iki bin doksan on.
Kaç eder?
iki bin doksan on.
on eklediğinizde.
iki bin doksan yirmi.
Bir daha hesaplayalım. bin kırk bin kırk daha.
bin kırk bin kırk daha iki bin seksen.
on ekle.
iki bin seksen on. Sek doksan iki bin doksan.
on daha ekle.
iki bin doksan. iki bin doksan.
on ekle.
iki bin yüz.
Evet. Abdestin farzı kaç?
dört.
Say bakayım.
bir, iki, üç, dört.
Bir daha say bakayım.
bir, iki, üç, dört.
Aferin, çak. Tamam, çok güzel.
Sunday, every man for himself. Oh, K O! Goodness!
I got the mojo.